Dersimize hoş geldiniz. Bugün yine doğal sayılar konusunu işleyeceğiz. Doğal sayılar konusunda sayıları okuyup yazmayı öğrenmiştik. Şu an öğreneceğimiz konu basamak değeri. Basamak değerine geçmeden önce sayılar, öğrendiğimiz sayılar nereden başlıyordu? İki basamaklı sayılar ve onluk birliklerden oluşuyordu. Ve bu iki basamaklı sayılarda birler basamağı, onlar basamağı vardı. Ayrıca rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değere biz basamak değeri diyeceğiz. Nasıl? Şu şekilde. Mesela evet, 24. 24 sayısında biz ne yapıyoruz? Önce basamak adını belirliyoruz. Burası neydi? Birler basamağı. Birler basamağı. Burası neydi? Onlar basamağı. Basamaklarımız bu şekildeydi. Biz buraya ne dedik aynı zamanda? Birler basamağındaki rakama birlikler. Burayı ne diyorduk? Onluklar. Şimdi bu basamaktaki rakamla, yani birler basamağındaki rakamla onlar basamağındaki rakamın basamak değerini bulacağız. Nasıl bulacağız? Birler basamağı. Kaç var? 4 var. 4. Birlikten oluştuğu için elimizi 4 tane 1 yapıyoruz ve sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Demek ki birler basamağındaki 4'ün basamak değeri 4'müş. Onlar basamağına geliyoruz. Onlar basamağında kaç var? 2 var. 2'nin basamak değerine bakacağız. Elimizi gene 1 mi yapıyoruz? Hayır. Bu sefer elimiz 10 oluyor. 10 tane 1 birleşiyor. Bir tane 10 yapıyor. Kaç tane 10 olması lazım? 2 tane. Bu şekilde 2 defa sayıyoruz. 10, 20. Demek ki onlar basamağındaki 2'nin basamak değeri 20'ymiş. Basamak değeri bu kadar basit. Yani zor bir konu değil. Örneklerle bunu daha iyi anlamaya çalışacağız. Başka ne olsun? Mesela diyelim ki 71. 71'in basamak değerini bulacağız şimdi. Birler basamağı diye önce basamağını yazıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı. Basamak adlarını yazdık. Birlik ve onlukları yazmıyorum artık. Direkt basamak değerini yazacağım. Birler basamağından başlıyorum. Birler basamağında kaç var? 1 var. 1. Bir tane 1. Basamak değeri 1. Onlar basamağına geliyorum. 7. Onlar basamağı 7. 7 tane 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Demek ki onlar basamağındaki 7'nin basamak değeri 70'miş. Bir tane daha yazalım. Ne yazalım? 18. 18'e bakıyoruz. Önce basamak adını yazıyoruz gene. Birler basamağı, onlar basamağı. Evet, basamak değerini buluyoruz. Birler basamağından başlıyoruz. Birler basamağında kaç var? 8 var. 8, 8 tane 1 demek. 8 tane 1 gene 8 yapıyor. Onlar basamağına geliyoruz. Onlar basamağında kaç tane 10 var? Bir tane 10 var. Bir tane 10 varsa 10'dur. Bir şey dikkatinizi çekti mi? Birler basamağındaki sayı rakamın basamak değeri aynı. Rakamla aynı. 1, 1, 8, 8. Demek oluyor ki birler basamağındaki rakamın basamak değeri değişmiyor. Sayının kendisini aynı yazıyoruz. Nerede değişiyor? Onlar basamağında değişiyor. Onlar basamağında değeri artıyor. Basamak değeri artıyor ve kaçsa o kadar onar sayıyoruz ve yazıyoruz. Şimdi birkaç alıştırma daha yapalım. Mesela bu sefer ne olsun? Buradaki alıştırmadaki gibi verilen sayıları onluk ve birliklerine ayıralım. Basamak adlarını ve basamak değerlerini yazalım. Bu şekilde alıştırmalar karşınıza çıkacak. Yazalım. Ne yazalım?
63. 63 sayısını önce onluk ve birliğine ayırıyoruz. Ayıralım. Onluğunu yazıyoruz önce. Onlar basamağına geliyoruz. Kaç tane onluk var burada? 6 olduğuna göre 6 onluk var. 6 onluk. Artı işareti koyuyoruz. Kaç birlik var? 3. 3 tane birlik. 3 birlik. Şimdi basamak adlarını yazıyoruz. Birler basamağı. B nokta yaparak kısaltıyoruz tabi. Burası ne basamağıydı? Onlar basamağı. Şimdi de basamak değerini yazıyoruz. Eşittir işareti koyuyoruz her ikisine. Birler basamağı. Bakıyoruz kaç var? 3 var. 3 varsa 3 tane 1, 3. Yani sayının kendisi. Onlar basamağında kaç var? 6 var. 6 tane 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60 yapıyor. Bu şekilde bunu tamamladık. Bir tane daha yapalım. Son bir tane daha. Kaç olsun? 90. 90. Onluk ve birliğini ayırıyoruz. Kaç onluk var? 9 onluk var. Onlar basamaklık. 9 onluk var. Kaç birlik var? 0. Yani hiçbir şey. O zaman yazmıyoruz. Demek ki sadece 9 onluk var. Birlik yok. Basamak adlarını yazıyoruz. Birler basamağı, onlar basamağı. Basamak değerine geliyoruz şimdi de. Birler basamağının basamak değeri. Bakıyoruz. Ne vardı burada? 0. 0. Yani 0 tane 1. 0. Hiçbir şey. Burada demek ki basamak değeri yok. 0 yazıyoruz. Basamak değeri 0. Onlar basamağına geliyoruz. Onlar basamağının basamak değeri ne? 9. 9 tane 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 90 yazıyoruz. Evet. Bu şekilde örneklerle basamak değerini açıklamaya çalıştık. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.